Kitap diyor ki Hindistan'ın büyük velilerindendir. Amenna, biz de o kanaatteyiz. Hasan bin Gıyasüddin ismi, lakabı Mu'iniddin, dinin yardımcısı demek. Mu'in Allahu Teala'nın sıfatlarındandır. Hatta Allah muininiz olsun diye dua edilir insanlara. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın neslinden geliyor. Dolayısıyla seyyittir. Bu zat Horasan'da doğmuş. Doğum yeri Horasan. Babası ise Senceristanlıymış. Senceristan, Sultan Sencer'in herhalde ihya ettiği bir şehirdir orası. Babası vefat edince 11 yaşındaymış kendisi. Babasından kalan mirası üç kardeş arasında taksim etmişler. Buna da bir bağ düşmüş. Orada çalışırken oradan bir zat geçiyor. Bakıyor ki bağla meşgul olduğunu görüyor. Geçen zatın adı İbrahim Kunduzi, bir veli. Ona ayağa kalkıp hürmet göstermiş. 11 yaşındaki Mu'iniddin o evliyaya. Sonra onu bağına davet etmiş. Ona üzüm ikram etmiş. Fakat o zat üzümü yememiş. Çok sert bir ekmek çıkartmış cebinden. Dişiyle bir parça koparmış, Mu'iniddin'e vermiş. Mu'iniddin o ekmeği yiyince hali değişmiş. Ondan sonra bağı tasadduk etmiş ve kendisini ilim ve İslam irfan yoluna koyuyor. Dünyayı terk ediyor.
Belli.
Daha sonra Horasan'a gidiyor. Orada ilim öğreniyor. Buradan Semerkant'a gidiyor. O zamanki ilim merkezleri buralar.
Evet.
Semerkant'a gidiyor. Semerkant'a giderken Irak'a gitmek için yola çıkıyor Semerkant'tan sonra. Yolu Harun kasabası diye bir kasabaya uğruyor. Orada Osman Haruni, yani Harun kasabalı Osman Hazretlerini tanıyor ve onun müridi oluyor.